Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ne yazık ki iki gün önce çarımız soyuldu. Gördüğünüz gibi yüksek bilezik. Buna nereden girdi ya? Yüksek bilezik gitti. Kask gitti. Red, ipek, işte vesaire vesaire para edecek ne varsa çarda gitti. Benim çarımın şifresini bu arada kimse bilmez. Yani buradan sonrası hep çalıntı. Gece e, bu benim samimi arkadaşımdır. Yani yirmi yıllık bir arkadaşlığımız var, dostluğumuz var arada. Kaskım kendisindeydi, onu aldım. Saat kaçta? on iki sıfır sekizde. on iki on geçe işte aldık. E, öğle arası. Öğlen yani bir buçukta çarıma girmiş bu pezevengin çocuğu. Orospu'nun çocuğu. Çarımıza girmiş kanka. Ne varsa almış. Ve şimdi geçelim. Size göstereceğim. Hani çalındı. Tamam, itemler çalındı kanka. Desteğe geçelim. Bize yapılan yardım. Yani yöneticiler bize bunun karşında ne tür bir yardım yapmış. Ona bakalım. İlk şeyde gördüğünüz gibi sonraki işte kullanıcı adlı çarımı soydu. I D kontrol eder misiniz vesaire yazdım buraya. Olay nasıl oldu? Sabah çardaydım, işte işe gittim falan filan. Gördüğünüz gibi durdurup okumak isteyen okur. I P'mi attım. I P'mi bu arada zaten kapatacağım. Kimse görmesin. Çarın içi boş yani. Abi girsen de bir şey yapamazsın. Banınız açıldı. Hesabı soyan banlandı. Tamam, iyi güzel, hesabı soyan banlandı. Ben bu serveri yeni başlamadım. Yani bir yıldır oynuyorum. Daha öncekileri sayarsam beş yıldır oynuyorum ben bu serveri. Tamam mı? Arada bıraktı falan işte. Tekrar desteğe gel. İkinci konumda G M B çar, çarımı açtınız, soyan banlandı. Fakat item yok, nasıl yapacağız? Para verdim o kadar demişim. Ve para artı şeyler, emek var işte. Arada para da yatırdık, yalan yok. Yapabileceğimiz bir şey yok. Ne? Bir işlem yok. İade sistemimiz yok demiş. Yani gördüğünüz gibi. Size yapabileceğim gençler, oynuyorsanız bu oyunu, yani bunu aktif etmeniz. Ben aktif etmedim.
Ne yazık ki aktif etmedik. Yani böyle olacağını bilmiyorduk. Bak benim yani ben keylog taratması da yaptım bilgisayarımda. Ça- bilgisayarımda keylog yok. Keylog zaten bilen yani bilenler keylog'un ne olduğunu, keylog e, virüs yazılımıdır. Yani virüs, yani bilgisayarı tarattık, olsaydı virüs zaten direkt şey yapardı. Hani uyarı verirdi bana. İkincisi, ben evden girdiğim için benim şifremi, I D'mi, hiçbir, hiçbir şeyimi kimse bilmez. Anlatabildim mi? Yani başka bir şey yok. Serverin adı değişmeden önce ne çarım soyuldu ne itemim çalındı. Hiçbiri olmadı. Serverin adı ne zaman değişti? Aha böyle. Gitti bütün itemler. Emek her şey gitti kanka. Yani oynayanlara söylüyorum. Benden uyarı. Oynarsanız bu güvenlik şifresini açın. Biz açmadık işte. Gitti yani. Bütün itemler gitti. İtemler arttı. dört bin beş yüz won. Hepsi gitti kanka. Yani söyleyebileceğim bu kadar. Ne yapacağım bilmiyorum. Kafam darmadağın zaten. Yani işten geliyorsun yorgun argın. Şurada bir oyun keyfin var. Onun da anasını sikiyorlar. Ben de orospu çocuğunun anasını sikeyim. Neyse, söyleyeceğim bu kadar. Artık oynar mıyım oynamaz mıyım orasını bilmiyorum. Seven arkadaşlarımız var sağ olsun, onlar diyor oyna. Ama bilmiyorum ya. Oynarsam da video atarım, oynamazsam da artık yani onunla açıklarız. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.